Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Brawl Stars'ta çok prolarla oynayacağız. Böyle hayran falan gibi oynayacağız. Hayranlı sevindekiler diyeyim ben. Hayranlı minnacık ay sevindekilerle oynayacağız. Şimdi futbolda bir vs bire gittik be. Neyse, yeni harita keşfetmiş oluyoruz. Bu da yine futbol değil mi? Yani yeni prolar var bir kez. Zalim Bibi alırsam Zalim Bibi alacağım. Uf, çok güzel. Uf, çok pro gol attı. <laughs> Seycan'ı gol attı. Ama faul oldu. O top gidene kadar akşam oldu. Bir de böyle ee yapıyorlar. Hop. Ah, kutar kutar kutarsınız siz. Helal olsun gel. Dıgı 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 dıgı. Oh! Öleceğim öleceğim öleceğim. Gerçekten prolayım. Olmadı. Hop hop şöyle. <laughs> Allah'ım, ben hep golü atamıyorum bu arada. <laughs> Farkındaysanız bakın gole. Şu Şuca bak ya. Siz kötü attı golü. Oo, top gelene kadar. Ya sen mi git ya? Ya kardeşim mi git? İstemiyorsun. Oo, çok güzel. Ben alayım hemen topu. Ah be. Ben ne yapıyorum ya bugün bugün çok nubu.
<laughs> Ve evet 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 maç bitti. Son seviye miyiz biz? Hakikaten bana öyle geldi şu an. He, bir bir son seviye, ben anladım. Bir ve seviyeyle devam ediyoruz. Az önceki neden uzadı ben anlamıyorum. Aha, soru işaretleri yandık şimdi. Hayır, Bayon neyse de şeyler çok pro'du. El Primo'la. Ya ben El Primo alacağım ben de. Ben de El Primo alacağım. Du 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 du. Ya kole şaşıyor ya. Oh evet, gayet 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 sakin sakin. Uy. Çok iyiydi. Hayır. Benim sayemde, benim sayemde. Benim sayemde. Benim sayemde. Benim sayemde. Benim sayemde. Uf. Tamam, rahat, oyun bizim bu arada. Yine aynı şey oldu bu arada ya. Black Star. Müthiş gol. Ben böyle bir gol atamadım ha. Konu Bibi olduğu için şey yapamıyorum bu arada. El Primo falan. Keşke El Primo alsam şu an ya. Bu sefer hadi savaş topunda orta saha oynayalım. Kupa gelmiyor doğru ya. Neden kupalar geliyor ben onu anlamadım. Ah. Yandık moç. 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 Kostümü olmayınca sinirleniyorum ben bu arada. Kostümü olmadığım bir karakterle çok noobum bu arada. Mesela Nita'yla pro'muşum. Çünkü Nita'yla kostümüm var benim. Oy! Oy! Gözümü. Nasıl açsam? Çok güzel. Alkış atıyorum. Bir de Murat oyundaymış. Bu arada Murat dedim, Murat bana hediye etti. <laughs> Kek karşılığında. Kek karşılığında yani dostlar birbirini satmaz. Evet. Bu sözü unutmayın. Dostlar birbirini satmaz. Au!
El Primo da G G oldu. Tek G G olmayan benim. Tek bitti olmayan benim. Aa. bin üç yüz canım alıyor. Öldüremezdim ultiyi açsam da. Üş nita nita Mortis Bey, Mortis Bey, Mortis Bey. Aynen Mortis Bey. Ay yeni şarkı Mortis Bey. Uzun zamandır yeni şarkı yapmıyorum ya. Mortis Bey, Mortis Bey, Mortis Bey. Ay, <laughs> ne mesela? Mortis Bey, Mortis Bey, Mortis Bey, Mortis Bey. Mortis Bey, Mortis Bey, Mortis Bey, Mortis Bey. <laughs> Gerçekten Mortis Bey gol attı. Mortis Bey, Mortis Bey, Mortis Bey, Mortis Bey, Mortis Bey. Oy! Oy headshot. Ah! Ya bir tane canım çok az olsaydı ben orada ölürdüm. Bir de ayısı olmasaydı. Ya da bana da bana kızıyorlar bu arada. Mortis Bey, Mortis Bey, Mortis Bey. Hayır. Ya tam oradan atacaktım, topu aldığım gibi şey oldu ya. Mortis hemen topu kaptım. Mortis Bey, Mortis Bey. Bu arada kazanacağız belli. Mortis çok kötü bir <laughs> ya ama Mortis çok noob ya. Direkt oradan golü atsaydı. Ee, bu yeni kulübe gelmiş. Ee, çıkayım hemen. <laughs> Çıktım hemen. Çünkü bu sefer şey yapıyorlar ya. Takipçim değil. <laughs> Öyle bir güleyim ki. Çünkü hayvan sevgi kulübünü söylemiştim ben. El Primo seçmeyin. Frank ne yapıyor bu arada? Aslında Frank'in de bir gücü var. Ah, headshot. Whoopee. Hızlı gol. Doğu köpek. Doğu koymuş bana. Adımı Doğu köpek Kilio yapacağım işte. Aa, gördünüz mü bak ben gittim. El Primo'da yine gol oldu, helal olsun. <laughs> Frank şey yaptı. O nasıl gol oldu biliyorum. Bir de kulüpten çıkmış. İnşallah kulüpten çıkmış. Evet arkadaşlar öyle şey oldu.
Kaç muhatap çıkma yapalım mı? Şu an saat beşten sonra oyuna giremiyor. Kış kış. <laughs> Allah'ım. Bu arada kulüpten atmadım çünkü bu sefer çok güzel. Bunu elimden al. Çünkü kulüpten de atamam yani. Bir daha gelemez çünkü. Şimdi El Primo Squeak. Uy, tamam, gol, net gol bu, net gol. El Primo'dan uzak durun. El Primo'dan uzak durduk. Ben de ulti kasamadım. Çok güzel. Oh! Yes! Yes! Shelly, I am bot. Shelly, I am bot. Uy, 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 uy. Topa baktınız ya, top böyle. Hadi bir gün de bir havalı bir hareket yapalım ya. Extra with. Tamam. Bu oyunda M sanki çok güzel değil. Tamam, attım golü. Bana alkış yapmadılar. Gelme gelme. Zalli zalli. Kazandık. Kaç emoji değiştireceğim. Evet. Şunu yapacağım. Bence mük oyunu mük mük. Bir dakika. Pardon pardon pardon, hemen bir şey yapabilir miyim? Pardon. Poco, teşekkür. Yükselteceğim, ben bunu yükselteceğim. Emrimi yükseltmeliyim sence?
Kalkan oldu. Bence bu şey olsun. Yükseltelim bunu da. Güzel, sen bana çok güzel. Daha yükseltecek bir şey yok. Bunu da üretelim. Direnci de üretelim. Hatta direnci ikinci seviye yapalım. Oo, Ember Max oldu. Tek eser şey kaldı ya. İkinci seviye kalkan mı? Ne alaka ya? Ember Barbie Max oldu. Şimdi buraya geçelim. Bu da halledeceğim. Hasar çok güzel. Bunu üretemiyoruz. Hasarda kalsın diyeceğiz. Arkadaşlar kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.